Yayınlar, esenlikler dilerim. Ata demek, vatan demek. Vatan bakışlıdır gözler, her evladı onu özler. Atanın yolunu izler. Türk milletine baş örnek, ata demek, vatan demek. Kimselere olmaz uşak, ay yıldızlı göklerde ışık. Dünya halkı ona aşık, Türk milletine baş örnek, ata demek, bayrak demek. Toprağı işler elleri, ilim öğütler dilleri, baş öğretmendir halleri. Türk milletine baş örnek, ata demek, ilim demek. Mazlumlar onu arıyor, ülküsü yurda yarıyor, bilimi fikri karıyor, Türk milletine baş örnek, ata demek, bilim demek. Ozan Ülker söyler yazar, kaleme değmesin nazar. Kültür yolu izler gezer, Türk milletine baş örnek, ata demek, sanat demek demiş. Ülker Aygün sağ olsun, var olsun, Hak kendisinden razı olsun. Efendim.